Evet arkadaşlar, yeni bir yayında yine sizlerleyiz. Evet, şimdi evden çıkacağız. Bizi gerek yurt içinden gerek yurt dışından izleyen tüm dostlarımıza Samsun'dan selam ve saygılar diyerekten yeni videomuza başlıyoruz. Bu vesileyle de Cumanız mübarek olsun diyoruz arkadaşlar. Bugün ayın on dokuzu, on dokuz Aralık iki bin yirmi beş günlerden Cuma. Arkadaşlar şimdi yayınımıza başlamış bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Duman arkaya tur attı geldi. Araba içinde yanımda. Şimdi ekmek alacağız. Şöyle gidelim ağır ağır. Şöyle gidelim ağır arkadaşlar. Şöyle gidelim arkadaşlar. Değişik değişik yol videosu yapalım sizinle birlikte. Bugün arkadaşlar dumana iki tane et alayım diyorum, tavuk eti. Yesin diyorum. Duman da gözü bir şeye bakıyor. Şimdi arkadaşlar ona bir iki et alayım da yesin. Ya ciğer yemiyor, ciğer alıyorum yemiyor. Bak kucağıma geldi, bak kucağıma geldi, bak kucağıma geldi. Ne, ne? Arkadaşlar şöyle gidelim ağır ağır. Ne yapıyorsun lan? Oğlum. Az rahat bırak da araba kullanayım da. Arkadaşlar arabanın içinde. Bana araba kullandırmıyor ya. Arkadaşlar kıyamıyorum da ya. Vallahi kıyamıyorum ya. Arkadaşlar bak bak ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Yap böyle. Şuraya çık. Ha, dur orada. Dur orada. Dur orada. Arkadaşlar duman keyfinde. Dumana bakıyoruz. Şöyle kemeri takalım da duman bizi rahatsız etmesin fazla. Ay. Ne yapıyorsun lan? Beri geç. Orada beri geçer misin? Beri geç. Döveceğim ama ha. Arkadaş dumanla başımız dertte. Duman bizi sıkıntıya sokuyor.
Şuradan gidelim arkadaşlar. Değişik olsun. Dur. Duman. Sana bakıyoruz lan, bakıyoruz lan, bakıyoruz sana, bakıyoruz. Kendini sevdiriyor, kendini sevdiriyor. Pislik ya. Şş, Dumanım. Beni seviyor mu lan? Arkadaşlar şimdi buna ilgi göstermezsen yani o yani iyi gösterdiğini anlıyor yani. Şimdi arkadaşlar buradan geçtik. Yani hep aynı yoldan girmem diye buradan gidiyor arkadaşlar. Değişiklik olsun diye. Şimdi ekmeğimizi alıp geleceğiz. Ondan sonra eve gideceğiz. Arkadaşlar iki parça ekmeğimiz vardı. Onu da şey yaptık arkadaşlar. Evet, siz söyleyin. Ee, tost yaptık. Oğluşumuzdan yedik. Şimdi birazdan Esra kahvaltı için ekmek arar. Bulamaz. Sonra baba baba der. Babayla başlar kapışmaya. Baba da onu haşlar. Duman. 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 Duman gel buraya. Ne yapıyorsun orada? Gelsene buraya. Duman. Duman.
Arkadaşlar böyle gidelim de Duman'a paket alalım. Oradan gelelim, ekmek alıp eve gidelim diye söylüyoruz. Duman gel. Duman gel. Duman. Gel kızım gel. Duman gel yavrum gel. Duman. Arkadaşlar Duman gitti arka tarafa. Orada arkadan da araba geliyor Doblo. Doblo da onu orada görüyor. Yani dumanı görüyor yani tabiri caizse. Duman da hiç keyfini bozmuyor yani. Geldi mi yanıma? Eşşoğlu eşek. Geldi mi yanıma? Geldin mi yanıma? Arkadaşlar geldik buraya. İlyas Köşkler'e geldik. Oradan sağa döneceğiz. Oradan şeyimizi alacağız. Ee, siz söyleyin. Arkadaşlar güvercinleri de görün. Evet, görün güvercinleri de. Arkadaşlar bugün yerimizi böyle olsun dedik. Değişiklik yaptık. Umarım bizi anlarsınız. Duman da yanımızda oturuyor.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz ağır ağır. Şöyle gidelim ağır ağır. Evet arkadaşlar, gidiyoruz ağır ağır. Duman da yanımızda. Dumanımız da yanımızda. Dumansız yapamayız biz. Dumanım da dumanım, dumanım da dumanım. Babişko nasılsın lan? Arkadaşlar dumanın keyfi yerinde ya. Şimdi ona baget alacağım, baget yiyecek. Bir tane baget alayım, baget yesin. Bak yine geldi kucağıma, yine kucağıma geldi. Yap böyle. Yap böyle, geç oraya. Geç oraya. Yapma diyorum ama bak. Sevildiğini bil. Pislik. Yat oraya. Eh, de, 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 de. Pislik. Korkuyormuş, korkuyormuş. Korkuyormuş. Sanki ben dövüyorum onu da. Pislik. Sevildiğini biliyor da işte şey yapıyor, cazgırlık yapıyor. Duman. Sağ et alacağım, dur az dur. Arkadaşlar şuraya gidelim ağır ağır. Duman, duman olduk, duman olduk.
Şöyle döneceğiz arkadaşlar. Şuradan dumana da et alalım. Yolumuza devam edelim diyoruz. Şöyle duralım. Arkadaşlar buradan ekmeğimizi almadık. Buradan sadece şey aldık. Siz söyleyin arkadaşlar. Ee, ne aldık buradan? Buradan söyleme sayıp olmasın. Baget aldık üç tane. Biraz da mandalina aldık. Oradan dönelim, eve gidelim. İleriden ekmek alacağız. Üç tane ekmek alacağız. Duman da yanımızda. Duman da bakıyor. Bana ne aldı diye. Dumana baget aldım, baget. Dumanı bagetsiz bırakmayacağım. Şöyle döneyim. Döneyim aşağı şöyle. Şöyle gidelim aşağı, değişik olsun. Şöyle. Duman da bana bakıyor. Bana ne aldın diyor reis diyor. Ona bak baget aldım arkadaşlar. Üç tane baget aldım, baget yesin. Baget yiyecek, baget baget. Bugün ona bir tane baget vereceğim. Diğer güne de birer tane vereceğim. Üç tane baget aldım. Üç tane bageti rahat yesin. Arkadaşlar dumanımızı seviyoruz. Ne yapalım? O bizim her şeyimiz. Ona baget aldık. Baget yesin dedik. Yolumuza devam ediyoruz. Aslında kaç dakika oldu ben de bilmiyorum ama yayınımıza iyi arkadaşlar, böyle yedi eder. Evet arkadaşlar, ağır gidiyoruz. Duman da yanımızda. Araba içinde canı sıkıldı. Reis diyor, beni niye bıraktın diyor. Reis beni niye bıraktın diyor. Reis bunu bırakır mı? Reis onu seviyor. Reis onsuz yapamaz. O bizim canımız, ciğerimiz. Dumansız biz yapamayız. Şimdi biz dumanımızı seviyoruz. Duman bizim her şeyimiz. Tamam tamam. Tamam. Duman. Duman. Sana paket vereceğim şimdi, dur az dur. Sana birazdan paket vereceğim, yiyeceğim, tamam mı? Tamam mı kızım? Seni seviyoruz.
Dur az dur da az dur da bir rahat dur da. Oğlum bir rahat dur da. Bir rahat dur da. Gel. Bana nazlanıyor. Yani arabanın içinde bana yapmadığını bırakmadı. Gel. Hadi gel. Ne? Ne? Beni seviyor mu? Bir cevap ver. Beni seviyor musun, sevmiyor musun? Seviyor musun? Beni seviyor mu? Lan bir cevap versene. Ekmek alacağız, eve gideceğiz, tamam mı? Az bekle. Şimdi iki ekmek alalım. Durup ocakta çayımız var. Çayımızı içeceğiz. Bakıyor, tavana bakıyor. Gözü tavana dikti. Orada gördü onu, gördü. Ama yok öyle yapmak yok. Ben sana vereceğim. Eve gideceğiz. Orada ben sana önüne açacağım bir tane yiyeceğim. Rahat rahat. Dur. Şöyle gidelim arkadaşlar. Oradan iki ekmek alalım. Ekmeğimizi alıp gelelim. Tamam yavrucuğum. Beni seviyor mu kızım? Şuradan döneceğiz, geleceğiz. Dumansız yapamıyoruz ya. Duman bizim her şeyimiz ya. Vallahi billahi. Ay, ay, şöyle yanaşalım. Arkadaşlar şimdi bir ara verelim, sonra devam edeceğiz. Yani şimdi ara verelim mi vermeyelim ya. Boş ver, dursun açık kalsın. Bekle geleceğim.
Geç. İleri geç. İleri geçer misin? Lan şuraya geç da. Duman bir rahat durmuyor ya. Bir rahat dur da. Allah Allah. Arkadaş geliyorsun buraya, benim o çam yerin üzerine oturuyorsun. Ondan sonra ben oturamıyorum. İkide bir bana şey yapma da. Yerine geç. Allah Allah. Seviyoruz tamam, güzelsin, iyisin. Şöyle gidelim ağır ağır. Hadi.
Arkadaşlar şimdi ekmeği de aldık. Biraz mandalina aldık. Ee, dumanıma üç tane paket aldım arkadaşlar. Birini vereceğim şimdi. Yesin afiyetle. Sonra eve çıkacağım. Çayımı içeceğim afiyetle. Arkadaşlar sabahleyin tost yaptım. Çocuğa da yaptım tost. Kendime de yaptım bir tost. Ben geldim, çocuk yedi. Kız şimdi acıkır. Evde ekmek yok. Taze ekmek aldım ona. Duman da baget aldım. Duman bagetini yesin afiyetle. Evet, arabaya da eve gidiyoruz. Şöyle ağır ağır. Arkadaşlar kaç dakika oldu ben de bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar yirmi iki yirmi üç dakika oldu. Güzel oldu. Güzel bir yayın yaptık, yaptık. Şimdi kediye paket vereceğim. Yesin diye. Umarım iyi bir yayın olmuştur diye düşünüyorum. İzlersiniz, beğenirsiniz, yorum yaparsanız seviniriz. Kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada aramıza yeni katılanlar oldu. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Hepinizi canı gönülden çok seviyoruz. Desteklerinizi bizden esirgemeyiniz. Bunu önemli rica ediyoruz. Söylüyoruz. Şuradan aşağı gidelim arkadaşlar. Gidelim. Eve doğru gidelim. Duman da keyfinde. Arabada oturuyor yanında. Rahmetli eşimin koltuğunda oturuyor orada böyle yatmış aşağı. Keyfini yapıyor. Bana da kafa, bana da kafa tutuyor. La diyorum git ileri git diyorum, yok. İlla gelecek benim koltuğuma oturacak. La oğlum ben orayı kullanacağım, araba kullanacağım la orada yok. Geliyor oraya oturuyor. Beni de rahatsız ediyor. Kalle şerif. Duman öyle arkadaşlar. Dumana bir şey diyemez. Duman öyle arkadaşlar. Dumansız yapamayız. Şöyle yanaşalım. Dumana su veririz. Dumana su veririz. Selam olsun. Ha, şimdi dumana su veririz. Şuraya koyalım hepsini, suları alalım buradan. Hayvanlara su veririz şurada. Dur dur. İçeri geç. İçeri geç. İçeri geç. İleri git. İleri git. İleri git ha. Size su aldım oğlum oradan. Atmışlar temiz su için işte. Allah Allah. Size iyilik de yaramıyor ha.
Hayır hayır. Yap böyle. Size şimdi tavuk vereceğim. Neredesin? Gel buraya. Ya pislik ya. Nerelere giriyor ya? Nerelere giriyor? Beni deli ediyor. Arkadaşlar eve geldik. Şimdi yayınımızı sonlandırmayacağız. Bir ara vereceğiz. Kediye mamasını yedireceğiz. Onu da çekeceğiz. Sonra eve çıkacağız. Bir tanesini yedireceğiz. İki tanesini eve koyacağız. Birini yarın, birini öbür gün vereceğiz. Yiyecek Duman. Afiyetle. Arkadaşlar şuraya eve geldik. Evet, eve geldik. Evet, eve geldik. Şöyle yanaşalım. Evet. Evet arkadaşlar. Bir ara verelim, sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Duman'a baget aldım. Duman baget yiyor. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Yayınımızı Duman'la keselim dedik. Şimdi arkadaşlar ekmek aldım. Mandalina falan aldım orada. Duman'ın bageti var orada. Şimdi şöyle onlara su da vereceğim aşağıda. Şöyle size duman çekim edim. Görüyorsunuz. Kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyinizi diye sizden rica ediyoruz. Abone olursanız seviniriz. Bizi gerek yurt içi gerek yurt dışından izleyen tüm dostlarımıza Samsun'a hayırlı cuma diliyoruz. Askerlerimize, polislerimize, güvenlik güçlerimize Rabbim hayırlı görevler nasip etsin. Cumaların mübarek olsun. Rabbim ayaklarına taş değdirmesin diye dua ediyoruz. Onlar canı gönülden çok seviyoruz. Onlar bizim canımız, can damarımız. Hepsine hayırlı görevler diliyoruz. Evet, kaptanlarımıza dua ediyoruz. Yollara bahtları açık olsun. Bereketli kazançlar dileriz. Hastalarımıza acil şifa diliyoruz. Evet, dumanımız da burada. Evet. Başka ne diyelim arkadaşlar? Dediğimiz gibi hastalarımıza acil, acil, acil şifa diliyoruz. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. YouTube Aydın Çalhan kanalına kalın diyoruz. Allah'a ısmarladık. Bay bay.